Evet, saat 8.30 Beyoğlu Belediyesi'ne ait otobüs geldi. Şu an çocuklar ve gençlerle birlikte hep beraber otobüse binip birazdan inşallah cumartesi ve pazar gününü geçirmek üzere Kefken'e doğru hareket edeceğiz. Evet gençler ve çocuklar, yolculuk nereye? Evet, Kefken'e geldik. Şu an odalarımıza yerleşiyoruz.
Çıkar git bizimkilerini al.
Ya abi dalga geçmeyin.
Koş!
Seni kaleye koydum.
Hadi gol gol gol. Hadi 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 hadi. Oğlum sen ne gel gel gel.
Mescid-i Aksa bugün Filistin topraklarında, başkenti Kudüs olan Filistin topraklarında bulunuyor.
Evet, 13 ve 14 Ağustos Cumartesi ve Pazar günü olmak üzere Kefken Yaz kampımızın sonuna geldik. 2 gün boyunca burada konakladık, burada yedik, içtik, eğlendik, yüzdük, top oynadık, oyunlar oynadık ve Kudüs'le alakalı burada bir seminer yaptık amfi alanında. Gerçekten unutulmaz bir iki gün geçirdik. Bu organizasyonu yapan Murat Üzümcü kardeşim ile Abdullah Şanlı kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki bir teşekkürü de Beyoğlu Belediyesi'ne ve Başkanı Haydar Ali Yıldız'a da bir teşekkür etmek istiyoruz. Haklarıdır. Aynı zamanda bu kampın sorumlusu Ahmet Beyefendi'ye de yapmış olduğu hizmetlerden, ilgisinden, alakasından dolayı, yakınlığından dolayı da kendisine de teşekkür ediyoruz. Kaldığımız odaların şu an genel bir temizliğini yapıp birazdan inşallah otobüslere binip geri dönüyoruz.
Misafirlerimizin dikkatine. Otobüslerin yanına gelmenizi önemli rica ediyoruz.
Beni.